Herkese merhaba. Biliyorsunuz günümüzün eğitim sistemi acayip tempolu ve bu tempoda öğrenciler gerçekten potansiyellerine ulaşmakta zorlanabiliyor. Peki bu potansiyelin kilidini açacak bir anahtar var mı? İşte bugün tam da bu sorunun cevabı olabilecek güçlü bir aracı, öğrenci koçluğunu konuşacağız.
Eğitim bir kovayı doldurmak mı yoksa bir ateşi tutuşturmak mı? Bu soru aslında modern eğitimin tam kalbindeki o büyük zorluğu özetliyor. Yani amacımız öğrencilerin kafasını sadece bilgiyle doldurmak mı yoksa onların içindeki o merak ateşini, o öğrenme arzusunu harlamak mı? İşte bütün mesele bu ikilemde başlıyor.
Ya hepimizin bildiği bir gerçek var, değil mi? Baskı inanılmaz yüksek. Öğrenciler, aileler, hatta öğretmenler bile kendilerini bitmek bilmeyen bir sınav maratonunun içinde buluyor. Ve bu sürekli başarı odaklılık bazen eğitimin asıl amacını, yani o ateşi yakma işini ne yazık ki gölgede bırakabiliyor.
Şimdi bakın, burada eğitimde birbiriyle kapışan iki farklı felsefe görüyoruz. Bir yanda geleneksel model var, bilgi yukarıdan aşağıya akar, öğrenci de pasif bir şekilde onu alır. Diğer yanda ise çağdaş eğitim anlayışı. Burada amaç kafalara bilgi yığmak değil. Tam tersi öğrenciye öğrenmeyi öğretmek, kendi bağlantılarını kurmasını sağlamak ve o yaratıcılık kıvılcımını çakmak.
İşte geldik milyon dolarlık soruya. Peki bu kadar yüksek rekabetin olduğu bir ortamda bir öğrenci hem sınavlarda başarılı olup hem de gerçekten kendisi için nasıl öğrenebilir? Bu yoğun tempoda kendi yolunu nasıl bulacak? İşte bu soru bizi potansiyel bir çözüme, yani koçluk kavramına doğru götürüyor.
Peki, nedir bu koçluk? Gelin kelimenin en temeline inelim. Koç kelimesi aslında birini bir yerden başka bir yere götüren araç demek. Yani özünde ne var? Birini olduğu yerden olmak istediği yere taşımak. Bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü. Yani bu bir yolculuk ve bu yolculukta bir rehberlik var.
Şunu da belirtmek lazım, koçluk öyle sonradan çıkmış bir moda, akım falan değil, bayağı köklü bir geçmişi var. Düşünün, her şey 1840'larda Oxford'da öğrencileri sınavlara hazırlayan özel hocalarla başlıyor. Oradan spor dünyasına sıçrıyor, hani antrenörler için kullanılıyor ve 1980'lerde de iş dünyasının vazgeçilmezi haline geliyor. Yani kısacası elimizde başarısı kanıtlanmış bir metodoloji var.
İyi, güzel de bu kadar tarihsel bir kavram günümüzdeki bir öğrenci için ne ifade ediyor? Yani bir eğitim koçu tam olarak ne yapar? Gelin şimdi ona bakalım.
Eğitim koçluğunu en net haliyle şöyle tanımlayabiliriz. Planlı bir gelişim ortaklığı. Bakın buradaki ortaklık kelimesi çok önemli. Çünkü bu bir emir komuta zinciri değil. Hani şunu yap, bunu yap durumu yok. Bu tamamen öğrencinin potansiyelini keşfetmesi için kurulan karşılıklı güvene dayalı bir işbirliği.
Peki bu süreç pratikte nasıl işliyor? Eğer bunu merak ediyorsanız aslında dört basit adımdan oluşan bir yol haritamız var. İlk adım keşfet. Koç doğru sorularla öğrencinin kendini anlamasına, o iç dünyasını keşfetmesine yardımcı oluyor. İkinci adım hedef belirle. Bu keşiften sonra öğrenci tamam ben buyum ve şuraya gitmek istiyorum diyerek kendi hedeflerini koyuyor. Üçüncüsü harekete geç. Artık hedefler belli, koçun desteğiyle yola çıkılıyor. Ve son olarak gözden geçir ve uyarla. Yolda ilerlerken sürekli neredeyiz, iyi gidiyor muyuz, rotayı biraz değiştirelim mi diye bakılıyor. Süreç canlı yani.
Aslında koçluğun belki de en sihirli, en kritik noktası tam da burası. İyi bir koç size hazır cevaplar vermez. Onun yerine sizin kendinize doğru soruları sormanızı sağlar. Yani ben gerçekten ne istiyorum? Neleri yapabilirim? Nelerden keyif alıyorum gibi o büyük, o önemli sorular. İşte bu sorular bir öğrencinin kendi yol haritasını çizmeye başlamasının ilk adımıdır.
Tabii ki her popüler kavramda olduğu gibi koçluk hakkında da bir sürü yanlış anlama, bir sürü efsane var. O yüzden şimdi gelin en yaygın efsaneleri ve arkasındaki gerçekleri bir masaya yatıralım. Böylece beklentiler de doğru bir zemine oturmuş olur.
Mesela işte en sık karşılaşılan beklentilerden biri. Bir panik anı. Aile diyor ki, hocam finallerden önce çocuğumun notlarını hemen düzeltin. Yani bir sihirli değnek beklentisi var. Koçun kısa sürede mucizeler yaratması bekleniyor. Ama gerçek çok farklı. Koçluk öyle basınca her şeyi düzelten bir hızlı çözüm butonu değil. Kalıcı başarı ancak zamanla, sabırla ve en önemlisi farkındalıkla inşa edilen bir şey. Unutmamak lazım, bu 100 metre koşusu değil, bu bir maraton.
Gelelim bir başka yaygın yanılgıya. Aile bazen koçu kendi hedeflerini çocuğa kabul ettirmesi için bir araç olarak görebiliyor. Hani kızım gazeteci olmak istiyor ama siz onu öğretmen olmaya ikna edebilir misiniz gibi talepler gelebiliyor.
Oysa koçluğun temel prensibi bunun tam tersini söyler. Bu sürecin merkezinde, yani kaptan köşkünde her zaman öğrencinin kendisi vardır. Koçun görevi ailenin ya da bir başkasının hayallerini gerçekleştirmek değil, öğrencinin kendi hedeflerini, kendi tutkularını keşfetmesine ve o yolda yürümesine yardımcı olmaktır.
Ve son bir efsane, bazen koçun rolü o kadar yanlış anlaşılıyor ki, mesela veli toplantılarına katılmaya vaktim yok, benim yerime siz gidebilir misiniz gibi istekler olabiliyor. Yani koç bir tür vekil, bir asistan, hatta bir ebeveyn yedeği gibi görülüyor.
Gerçekte ise bir koçun sınırları çok ama çok nettir. Koç bir rehberdir, evet, ama bir öğretmen değildir, bir ebeveyn değildir, bir terapist de değildir. Aslında tam tersine koç onlarla işbirliği içinde çalışarak öğrencinin yolculuğuna destek olur. Yani herkesin bir rolü var ve bu roller birbirini dışlamaz, aksine tamamlar.
Peki tamam, tüm bu ne değildirleri, bu efsaneleri bir kenara bırakalım, gelelim asıl soruya. Öğrenci koçluğu gerçekten neyi değiştirir? Buradan elde edilen asıl kazanım nedir? İşte şimdi buna odaklanıyoruz.
Koçluğun faydaları inanın sadece ders notlarından ibaret değil, çok daha ötesi var. Düşünün, motivasyon ve özgüven artıyor, disiplin sorunları azalıyor, öğrenci daha güçlü bir sorumluluk duygusu ve öz disiplin geliştiriyor, ailesiyle, arkadaşlarıyla ilişkileri düzeliyor, kendi yeteneklerinin, ilgi alanlarının daha çok farkına varıyor. Kısacası sadece sınavlar için değil, hayatın kendisi için beceriler kazanıyor. Hatta bu sistemin uygulandığı okullarda disiplin sorunlarında ciddi bir düşüş olduğu bile görülmüş.
Belki de tüm bu anlattıklarımızın en güzel özeti şu cümlede saklı. Nihai hedef, yapmak zorundayımdan yapmak istiyorum'a geçmektir. İşte bütün sihir burada. Koçluk, o zorunluluk hissini içten gelen bir arzuya dönüştürme sanatıdır. Bir öğrenci ders çalışmayı bir angarya olarak değil de kendi hedeflerine giden bir yol olarak gördüğü an, işte o an gerçek öğrenme başlıyor.
Bu benzetme koçun rolünü o kadar güzel anlatıyor ki, koç, öğrencinin hedeflerine giden yolunu aydınlatan bir projektördür. Yani koç, sizin yerinize o yolu yürümez, yolu sizin için inşa etmez. Sadece elinde güçlü bir projektör tutar ve sizin kendi yolunuzu daha net görmeniz için o karanlık noktaları aydınlatır. Ama o yolda adımları atacak olan her zaman öğrencinin kendisidir.
Ve böylece yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Unutmayın, bu yolculukta asıl mesele doğru cevapları bulmak değil, asıl mesele kendiniz hakkında doğru soruları keşfetmek. Peki siz kendi potansiyelinizi ortaya çıkaracak o soruları kendinize sormaya hazır mısınız?